Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz olarak sizlerle hayatınıza sahip çıkma noktasında mazeretlerin insanı etkileme noktasını ele alacağız. Arzuladığınız yaşama doğru hareket eden bazı yüklerden kurtulmanız gerekir. Mazeretler işte bunlardır. Arzuladığınız yaşama doğru hareket ederken sizi engelleyen yükler mazeretlerdir. Hatalarımız ve istenmeyen sonuçlar için mazeretler bulmak başarısızlığın en büyük nedenlerindendir. Birçok kişi bir mazeret seçtikten sonra onunla yapışık bir ikiz gibi dolaşmaya ve hayatını yaşamaya başlar. En büyük yalanlar kendimize söylediğimiz yalanlardır. Yani kendimize uydurduğumuz mazeretlerdir. Maalesef bazı yalanları tekrar ede ede bizim doğrularımız haline getiriyor ve aksi yöndeki düşüncelere şiddetle karşı çıkacak şekilde kendimize blokajlar koyuyoruz. Yalanlarla gerçekler adeta iç içe geçer. Dolayısıyla kişi gerçek dünyada değil, kendi hayal dünyasında oluşturduğu bir dünya yaşar. Arkasına sığındığımız mazeretler de işte bu yalanlardır. Mazeretler çoğunlukla yaşadıklarımızı çarpıtarak sorumluluğu üzerimizden atmak ya da kendimizi aklamak için uydurulan kılıflardır. İşte bu bilinçle bakmamız gerekiyor. Kendinizi haklı göstermekten vazgeçin. Üniversiteli öğrenci tatil vesilesiyle köyüne döner. Hoşbeş muhabbetinden sonra çantasını boşaltır. Annesi aşırı kirli çamaşırları görünce, "Kızım bunları niye yıkamadın?" "Olanak bulamadım" der anne. Kızı bu şekilde cevap verir. Olanak bulamadım. Ah kızım, olanak bulamadıysan sabun da mı bulamadın? Şeklinde cevap verir annesi. Arkadaşınızın çalıştığı şirketin mali durumu bozulmuş birisinin çalıştığı, arkadaşının çalıştığı şirketin mali durumu bozulmuş. Satışları son üç ay süresince yarı yarıya azalan arkadaşı, arkadaşın işine son veriyorlar. Bu durumdan dolayı arkadaşının e, işverenine kızgınlık duyuyor ve neden haklı olduğunu birçok sebeple desteklemeye çalışıyor kendi e, dünyasında. Bu duygu ve düşüncelerle kendini zehirliyordu. Patronundan öc almayı, hatta ona dava açmayı bile düşünüyordu. Bir türlü bunu üzerinden atamadı, atamıyordu ve bir yıl boyunca da iş bulamaz, bulamamış. Kendinden, kendine acımaktan ve patronunu suçlamaktan bir şey yapmamış. Bunu bir ruh haline getirmiş. Doğal olarak bu da tüm enerjisini ve konsantrasyonunu bozuyormuş. Yaşamınızın değişmesi için beklerseniz yaşam da bekler. Yani yaşamınızı değiştirmek istiyorsanız anı yaşayın. Dolayısıyla anı değerlendirin. Çünkü o doğru anın gelmesini bekleyecekseniz öyle bir an hiç gelmeyebilir.
Bunun yerine iş dünyasında bunun olağan bir durum olduğunu ve aslında daha değişik olasılıkların hayata girebileceğini düşünseydi, bunu yeni bir başlangıç olarak görüp hedefine odaklanacak ve çok geçmeden yeni bir iş bulabilirdi. Bir gün yanına gitmiş arkadaşı her zamanki gibi kurban e, rolüne soyunup suçlamaya başlamış. Bir kağıt kalem getirmesini istemiş arkadaşı. Yaşadıklarını madde madde kağıda dökmesini istemiş. Daha sonra bazı tepkilerinin biraz duygusal olduğunu kendisi de kabul etmiş. Yaşananlara mantık çerçevesinden bakmaya başlamamız gerekiyor. Yani arkadaşı kendisine bu maddeleri yazdırdıktan sonra SWOT analizi gerçeğiyle kendi gerçeğiyle yüzleşmiş. Bazı insanlar bu mazeretlerle yüzsüzleşirler. İnsan gerçeğiyle yüzleşmekten alıkoyar mazeretler. Daha sonra ise hedeflerini yazıp bir eylem planı oluşturduk diyor arkadaşı. Böylece bir anda hayatının kontrolünü eline geçirmiş oldu. Kendini uzun süredir ilk defa özgür ve hafiflemiş hissettiğini söylemiş arkadaşına. Ve arkadaşım şu anda çok başarılı bir konumda diyor o durumdaki arkadaşının dostu. Hayattan ve yaşamaktan büyük keyif alıyor. E, çünkü yaptıklarıyla ve kararlarıyla hayatına yön verdiğini biliyor ve sorumluluğu ele alarak yaşıyor. Suya düşünce değil, suda kalınca boğuluruz. Bunun bilincine varmamız gerekiyor. İnsanların söyledikleri sebepleri açıklamaları genelde bahaneleri doğrultusunda davranmalarını savunmak içindir. Kimse sebepsiz yere mazeretlerin arkasına sığınmaz. Kendine göre bir mantık yürütürsün, bir süre sonra mazeretlerin sana gerçekmiş gibi gelir ve o hayalin gerçeğiymiş gibi o hayal dünyasında yaşamaya ve onu gerçekmiş gibi yaşamaya devam edersin. Yani sanal bir alemde yaşamak gibi bir haleti ruhiye. Şu anda bile bu e, cümleleri sizlerle paylaşırken bu konuşmayı belki içinizden bazıları buna karşı itirazlar e, ile karşılık verebilirler. Karşılık vermeleri de gayet normaldir. Çünkü insanın kendisiyle yüzleşmesi, kendi gerçeğiyle yüzleşmesi ile mazeretlerin arkasına sığındığı yüzsüzleşmesi arasında çok büyük farklar var ve derin uçurumlar var. Neden göstermeyin? Ne kadar yaratıcı olduğuna bakar mısınız? Bir de gerekenlere sahip değilim diyorsun. Ürettiğin mazeretlerin çeşitliliğine bir bak. Başarılı olmanı engellediğini iddia ettiğin şu senaryoların çeşitliliğini ünlü senaristleri bile kıskandırabilir. Mesela şöyle bir şey var, bir örnekleme var.
Hastanın biri doktora gidiyor. Doktora diyor ki dişlerimde metal dolgu var. Buzdolabımın mıknatısları beni sürekli mutfağa çekiyor. Bu yüzden kilo veremiyorum diyor. Yani düşünün, üretmiş olduğu bahaneye ve sığındığı mazerete bakar mısınız? Başarının ana babası çoktur. Başarısızlık ise yetimdir diyor bu da. İstediğiniz sonuçları elde edemediğinizde kendiniz de dahil olmak üzere hiç kimseye neden göstermeyin. Neden sığındığınız mazeretlerdir. Mazeretler sorumluluktan kaçma senaryolarıdır. Bunun bilincine varmamız gerekiyor. Herkes keyfi yerindeyken çalışabilir. Önemli olan moraliniz bozukken ya da umutsuzluğa kapılıp tünelin sonundaki ışığı göremediğinizde iç disiplininizi koruyabilmektir. Motivasyonunuz düşmüşken, işler ters gitmişken, yüzünüz kızarmışken, tüm gece boyunca kendinizi televizyonun karşısındaki koltuğa teslim etmiş iken, tekrar hedeflerinize konsantre olabilmek en önemlisidir. İşte sil baştan başlamak böyle bir ruh haline sahip olmaktır. Yıkıldığınızda tekrar ayağa kalkabilmektir. İnsan beşerdir, beşer şaşar, kayar düşer. Önemli olan şaşıp kayıp düştüğümüz noktadan tekrar doğrulmasını, kalkabilmesini ve o kalkabilme cesaretini gösterebilmektir. Başarı başka şeyleri yapmak isterken yapmanız gerekenleri yapmaktır. İşin ayıbı da bizdedir, kusuru da bizdedir der Mevlana. Kabul ettiğiniz sorumluluk derecesinde hayatınız üzerinde kontrolünüz vardır. Yani sorumluluk bilincine sahip olduğunuz kadar hayat sizindir. Çünkü yerine getirdiğiniz sorumluluklar kadar bir hayatınız var demektir. Sorumluluk, <clears throat> sorumluluğu kabul etmeden kendinizi ve hayatınızı farklı bir noktaya taşımanız mümkün değildir. Her zaman iş hayatında üstlendiğiniz sorumluluk seviyesine kadar yükselirsiniz. Kazancınız, konumunuz, mevkiniz, gücünüz her zaman aldığınız sorumluluklar kadar büyük olur. İspanya-Amerika Savaşı'nın en sıcak dönemlerinden birisiydi. Amerika Başkanı'nın yazdığı bir mektubun İspanyol gerillalarının lideri Garcia'ya acilen ulaştırılması gerekiyordu. Garcia'nın Küba dağlarında bir yerlerde savaştığı biliniyordu. Ama ona ne bir mektubun ne de bir telegraf, e, telgrafın ulaşabilmesi mümkün görünmüyordu şartlara bakıldığı zaman. Amerikalı yetkililer uzun süre bu mektubun Garcia'ya nasıl gönderilebileceğini düşündüler. Hiçbir çıkar yol bulamadılar. Sonra birisi bunu olsa olsa Ruan yapabilir dediler. Ruan'ı çağırdılar. Görevi anlatıldı.
Ruvan hiç tereddüt etmeden mektubu aldı. Göğsünün üzerinde duran deri bir keseye koydu. Gecenin karanlığında Küba sahillerine çıktı, dağlardan geçti ve günler süren büyük zorlukları aşarak Garcia'yı buldu. Ona mektubu teslim etti. Arkasını döndü ve evine doğru hareket etti. Hubbard'ın Garcia'ya Mektup adlı eserinde anlattığına göre Ruvan kendisine görevi açıklandığında tam olarak Garcia nerede veya onu bulacağım konusunda şüphelerim var diye sözler söylemedi. Hiçbir mazerete sığınmadı. Yapılması gereken bir iş vardı ve o da sadece o işi yapmaya ve sonuca götürmeye odaklandı. O da yapması gereken işi yaptı. Başarı elde edenler en yetenekli değil, en çok sorumluluk üstlenenlerdir. Daha fazla sorumluluk almak için fırsatlar yaratın. Evet sevgili canlar, bu bilinçli farkındalık konumuzun da böylece sonuna geldik. Videomuzu e, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun. Bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşana dek hoşça kalın. Engeller hala orada mı? Büyük bir akvaryuma aç bırakılmış bir köpek balığıyla birlikte bir de küçük balık konur. Köpek balığı küçük balığı yemek üzere saldırır ve ne olduğunu anlayamadan sert bir cisme çarpar. Bilim adamları iki balığı cam bir bölme ile ayırmışlardır. Köpek balığı defalarca dener ama her seferinde başını cama çarpar. Anlayamadığı bir şey isteğine ulaşmasına engel olmaktadır. Aradan yirmi dört saat geçer, artık köpek balığı küçük balığı yemek için yeni bir girişimde bulunmamaktadır. Çünkü onu artık bir alışkanlık haline getirmiştir. Yani kendine blokaj koyduğunuzun bir net kanıtı ve deneysel ispatıdır bu aslında. Bilim adamları daha sonra ortadaki cam bölmeyi kaldırır. Köpek balığı akvaryumun her yerine yüzebilmektedir. İlginç olan, küçük balık köpek balığının hemen yanı başından geçmesine rağmen ve arada hiçbir engel oluşmamasına ve kalmamasına rağmen köpek balığı artık küçük balığı yemek için hiçbir hamle yapmamaktadır. Ne yaparsa yapsın onu yiyemeyeceğine inanmıştır artık. İşte insanın bilinç altında kendine koymuş olduğu blokajlar bu şekildedir. Sizin de daha öncesinde önünde duran bazı engeller ortadan kalkmış olabilir mi? Şartlar değişmiş olabilir mi? Ya önünüzdeki engeller gerçekten sizi durduramayacak nitelikteyse? Yaşlı bir çiftçinin yıllarca yıllardır biçtiği tarlanın orta yerinde büyük bir kaya vardı. Tarlasını sürdüğü pulluğun ağzının defalarca kırılmasına neden olmuştu bu kaya. Her keresinde kayaya dikkat etmesi, etrafındaki toprağa dikkatle ekmesi gerekiyor. Bu yüzden vakti de kayboluyordu.
Bir gün bir pulluğun daha bıçağını kırdıktan sonra çiftçi bu kayanın kendisine yıllardır aynı oyunu oynadığını hatırladı. Ona artık kesin bir çözüm bulması gerektiği yönünde düşündü. Oldukça büyük yüzeyli bir kayaydı karşısındaki. Alt kısmı da toprağın oldukça derinlerine iniyordu. Ama kazmasını kayanın altına doğru ittiğinde yıllardır ne büyük bir yanılgı içinde yaşadığını anlayıverdi. Daha ilk hamlede kaya yerinden kıpırdayıvermişti. Kaya hiç de zannettiği kadar derin değildi. Sadece on beş santim kalınlığındaydı. Yaşlı çiftçi kayanın yanına oturdu ve kendi kendisine gülmeye başladı. Birkaç kazma, kazma darbesiyle kolayca parçalanabilecek olan bu kaya yüzünden ne kadar sıkıntı çektiğini ve kaç tane pulluk kırdığını düşündü. Sizin de uzun süredir sıkıntı yaşadınız ama çözümünü hiçbir şekilde zor olmadan bazı problemleriniz olabilir mi? Tıpkı kaya, çiftçi ve pulluk kırma olayı gibi. Bu bilince uyanmanız dilekleriyle bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşana dek hoşça kalın.